Assassin's Creed Mirage gerçekten o kadar kötü mü? Kısa ve net bir cevap vereyim mi? Evet, o kadar kötü. Bizi nasıl kandırdılar biliyor musunuz arkadaşlar? Eski Assassin's Creed'ler gibi olacak dediler fakat Valhalla, Odyssey veya Origins'ten çok da farklı bir oyun olmadı karşımıza gelen Assassin's Creed Mirage. Evet, Assassin's Creed 1'in yer yer hissettiriyordu size bazı yönlerinin beraber olduğu fakat yok, bu oyun eski oyunlar gibi değil. Bu oyun bildiğiniz Valhalla, Odyssey, Origins'in levelsiz hali arkadaşlar. Level yok. Evet, oyunda level sistemini kaldırdılar. Fakat kaldırıp nasıl daha kötü bir sistem yapabiliriz diye düşünmüşler ve bu sistemi bulmuşlar. Oyunda şöyle size istediğiniz bir göreve gidebiliyorsunuz. Hepsi ana görev. Tabii ki de istediğiniz görev dediysek bir şema üzerinden gidiyorsunuz ama yine de istediğinizi seçebiliyorsunuz. Ama görevlerin %99'u aynen şu şekilde, bak anlatıyorum. Bir tane karakter, A bir karakteri diyelim. A karakteri bir yerde. Git onu bul. B karakteri bir yerde. Git onu bul ve konuş. C karakteri başka bir yerde. Git onu bul, konuş. D karakteri kuzeyde kalıyor. Kuzeye git, orada bul, konuş. Ya böyle böyle hep birini bulmak üzerine abi oyunu oynamaktan çok YouTube'da bu adamların nerede olduğuna baktım. Bir tane hele ki göreve girmek için, bak bir tane göreve girmek için 10 tane suikast yapmamız lazım. Tamam, suikast dediğim suikasta diye öldürmemiz lazım. Gizli ajanları abi, o ajanları bulamadım, bulamadım. 2 gün uğraştım o ajanları bulmak için. Yok abi. Ya çok kötü abi oyun. Yani YouTube'dan bir şey izlemem lazım bu oyunu bitirmek için. Keza oyunun başlangıcı son zamanlarda çıkmış en iyi Assassin's Creed oyun başlangıçlarından biridir. Bunu da çok net bir şekilde söyleyebilirim. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim size. Bir şey daha, son bir şey daha. Bu oyun bir oyun olarak kabul edemem ben bunu. Ya çok yani hayatımda sıkıldığım yani çok az bu kadar oyunda sıkıldım ya. Bak en kötü Assassin's Creed oyunumu birle bunun arasında git gel yaparım. Tamam, bir mi daha kötü bu mu daha kötü diye bir git gel yaparım. Biri bitirdim abi. Tüm Assassin's Creed oyunlarını bitirdim ama Mirage'ı bitiremedim. Mirage en kötü oyunlardan biri. Ubisoft tarihinde çıkmış olan. Ama sırf Assassin's Creed ve eski türde özlediğinizi biliyoruz ya yapalım dedikleri için satılmaya çalışan oyun ama çok rezalet ötesinde bir oyun. Bak tamam, oyunu birazcık da övelim hadi. Oyunun oynanışı bence çok iyi. Odyssey'den falan çok daha iyi. Oyunda böyle abuk sabuk güçler çok fazla yok. Diğerinde var. Skill point sistemi çok karışık değil. Kısa ve öz. Ne yaptığınızı ya bir tane bir şey geliştiriyorsunuz ve o geliştirdiğiniz şey gerçekten de iyi oluyor.
Anlıyorsunuz ne geliştirdiğinizi. Ama oyunda bazı düşmanlar var ki böyle şişman kocaman 3 metrelik adamlar var. Onlar mesela sıkıcı oluyor arkadaşlar. Kim ne derse desin. Oyunda parry sistemi ve dodge sistemi iyi. Eski Assassin's Creed'lerdeki gibi bir kere parryleyince finisher yapabiliyorsunuz direkt. Yani tek seferde adamı öldürebiliyorsunuz. Oyunda işte ben bu bıçağı alayım, bu kılıcı alayım, bu daha yüksek vuruyor falan mantığı neredeyse hiç yok. Ya var da en çok oyunda başladığınız silahla oyunu bitirebilirsiniz. Değiştirmenize gerek yok. Kıyafetler de aynı şekilde. Hikayesi bence rezalet ötesindeydi. Yani hiçbir şey anlamadım. Hikayede kimseyle bağ kuramadım lan. Ya bir zamandan sonra açıkça itiraf edeyim, tak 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 diye tüm metinleri geçerek oynadım oyunu. Eğer ki oynanış istiyorsanız bunu size vaat ediyor. Eski Assassin's Creed'leri vaat etmiyor. Hikaye vaat etmiyor. Sıkıcılık yüksek oranda vaat ediyor. Sağda solda birilerini aramak, yani saklambaç oynuyorsan onu vaat ediyor. Vaat ettikleri şey bu. Oyun optimizasyon kısmı çok iyi kurtarılmış. Oyun müthiş grafiklerde müthiş gözüküyor. Ve yüksekte FPS. Ben 4060'da Very High'da 60-70 FPS'te oynadım arkadaşlar. En yüksek grafiklerle. Yani bence optimizasyon konusunda sıçıp batırmamış. Oyunda tabii ki de bu arada bug'lar hala daha mevcut. Oyuna bu yılın sonunda veya 2026'da bedava iki tane içerik geliyor. Eğer ki Mirage'ınız varsa onlara da bakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.